Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih ve bugün sizlerle en efsanevi bir şekilde nasıl kupa kasılır arkadaşlar onu göstereceğim. Hemen öncelikle maçımıza girelim arkadaşlar. Bu videoyu baştan sona kadar sardırmadan izlerseniz arkadaşlar bir ay içinde on bin kupaya yakın kasabilirsiniz arkadaşlar. Maçta beni izleyerek taktiklerinize bakın arkadaşlar. Ona göre oynayın. Birinci kuralımız arkadaşlar, fazla fight'a girmeyeceğiz. Uzak duracağız herkesten. Buralarda takılın arkadaşlar. Genellikle ortaya fazla gitmeyin. Biz fazla gitmeyeceğiz ortalara çünkü bizim konumuz bu. Taktik veriyorum ben size arkadaşlar videomda. Hemen şu kutuyu alalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü güzel taktikli bir videolarımız gelmeye devam ediyor. Hemen şu burada deli fight var ya. üç kişi toplam. Gale'i alamadık. Ama neyse. Bu haritada arkadaşlar burada pusuluyor. Hem sis var burada. Hem de çalı. Önümüzde de duvar olduğu için fazla bir şey yapamıyorlar adam olsa bile. O yüzden bu haritaya gelip burada pusabilirsiniz arkadaşlar. Daha da sekiz kişi var. Kimse ölmüyor. Herkes pusmuş galiba. Şu Gale'i öldüreceğim de. Ultimi kullanacağım ama ölürüm diye korkuyorum. Ve şuradan direkt şarjörümü dolsun. Evet, acayip bir şey. Gale öldü. Hayır, hayır. Oğlum sisin içinde kalmışız lan. Heh. Evet, onu da aldım. Ben aldım lan. Poco geliyor. Poco'ya bir garip bir taktik yapacağım. Üstüme gelsin. Şu duvarın arkasına ekleyeyim. Demeyi çalmıyorum da. Hayır. Evet. Kazandık arkadaşlar. Taktiği gördünüz. Kavramışsınızdır herhalde. Fazla da konuşamadım. Maça kaptırdım kendimi. Güzel bir şekilde birinciliğimizi aldık arkadaşlar. Evet, hemen karakterimizi seçip bir maç daha atalım. Ben Mortis oynayacağım bu el. Haritamızın ismi de Köşe Bucak arkadaşlar.
Bu harita geldiği gün videomu izleyip taktiklerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde kolay bir şekilde birinci olduk, konuşamadım. Hemen şu kutumuzu alalım. Fazla fight'a girmeyeceğim. Yine yukarıdaki mekanımıza gideceğim arkadaşlar. Hayır. Hayır ya abi. Pusmayın şu haritalarda ya. Üf, abi pusup da öldürüyor ya. Şaka gibi. Neyse Mortis'le bir el daha girelim. Çünkü göstertemedim Mortis'i. Evet, burada bir kutu var. Onu hemen alalım. Bo gidiyor. Evet. Bo Rico'yu aldı. Burası dolu mudur? Değildir bence. Şu Bo'yu alabilir miyiz? Alamayız. Kaçtı adam. Alırız şimdi. Evet. Şu kutuyu da alalım hemen. Şöyle çaldırmadan. Aşağıda biri ölmüş. Hemen onu alacağım arkadaşlar. Oo, bu maç win gelebilir. Acayip bir yük var. Kimse almamış. Hemen o sekiz bit. Bekle, sana şu kutuları alıp geleceğim kanka. Evet, şimdi gelebilirsin kardeşim. Gel kanka. Bekle, kendime bir cover alayım da. Oo. Evet, gördüğünüz gibi bu maçı da kazandık. üçte iki yaptık arkadaşlar. Bu haritada Mortis de oynanabilir. Gerçekten güzel bir karakter. Hemen diğer bir karakterimizle maçımıza geçelim. Ne oynasak, ne oynasak. Colette mi alsak ya? Evet, Colette'i alalım. Bir elde Colette'le oynayalım ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde devam ediyoruz videolarımız arkadaşlar, tam gaz. Her gün video atıyorum arkadaşlar, fark ettiyseniz. Evet, Lou geliyor abi, çok güçlü bir karakter ya. Direkt gördüğüm gibi kaç, kaçıyorum ben ölmemek için. Ben şu kutuyu da alayım. üç yükümüz oldu. Oo, biraz sıkıntı ya. Yerimiz çok kötü.
Oo, şimdi seni alabilir miyiz? Evet, öldü. Evet. Şu an yanıma kimseyi yaklaştırmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Evet, adam görünce de kaçıyorum. Şu an kaçıyorum mesela. Çünkü öleceğim şimdi. Yukarıda bir pem var. Onlar birbirini yesin. Lan oğlum, kaktüse çarptık, şaka gibi ya. Oğlum öleceksin ki sen ya. Niye bana rushladın? Neyse. Yine dördüncü olduk arkadaşlar. beş kupa kardayız. Taktikleri aldınız arkadaşlar. Önemli olan benim size verdiğim taktikler, benim kazanıp kazanmam değil. Bu videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.